En zoru yeğen, insanın kendi yüreğine karşı kazandığı zaferdir. Ha? En başından oyun senin kendi oyunundu değil mi?
Ben Cengiz'in yerinde oldum. Nerelere gideceğini biliyordum. Yardım isteyeceği tek bir kişi vardı. Serdar evden çıktı. Takip et.
Sonra beklemeye başladın.
Serdar bağır deyince anladım oyunun başladığını. Bahar'ı takipteydim. Serdar'ın onunla konuştuğu falan yoktu. Kamil'i uzaklaştırmıştı çağırmayayım diye. Sonra da beni uzaklaştırmak istedi.
Sen de uzaklaştın.
Çok değil.
Bekledin, bekledin, son ana kadar bekledin. Eyşan'ı ölümün kenarına gelene dek bekledin.
En zoru da oydu dayı. En içime sindiremediğim de oydu.
Ama Eyşan'ı kazanmak istiyorsan yapman gereken de oydu. Hı?
Ezel?
Öyle bir oyun oynadın ki hasımlarına, Cengiz'in dışarı çıkması tehlikeydi. Onu kendi çıkarına kullandın.
Onun öfkesine ihtiyacım vardı.
Cengiz'i sürgüne yolladın. Onu herkesten kopardın. Onu yalnız bıraktın. Varan bir. Serdar'ı sürgüne yolladın. Onu kızlarından kopardın. Varan iki. Varan üç. Eyşan sana güvenini tamamıyla kaybetmişti. Onu öyle bir kazandın ki her şeyiyle sana teslim oldu. İlk defa Eyşan sana her şeyiyle güvendi.
Ben de zamanında ona öyle güvenmiştim.
Sonra
Buyurun.
Eyşan Atay mı efendim?
Evet, nedir?
Lütfen bunları imzalayın hanımefendi.
Ne bu?
Kredi sözleşmesinin yükümlülüklerini yerine getirmediğiniz için banka ipoteklediğiniz mülkleri üstüne geçiriyor efendim.
Nasıl yani?
Yani hanımefendi, evinize el koyuyoruz.
Ezel.
en zorunu yaptın yeğen. Ama sonunda kazandın. Çok yol geldin. Çok. Hadi eyvallah.
Eyşan. Eyşan.